Olsun.
Artık oyları devaya. Tamam mı?
Tamam başkanım.
İyisiniz.
Çok iyi.
Hadi görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun. Efendim hoş geldiniz. İyiyiz. Canım ben de iyiyiz vallahi çok şükür. Merhaba arkadaşlar. Abicim merhaba. Nasılsın? İyiyiz, geldik. Sen çalışın. Ali Babacan'ın partisinden geliyoruz. Biliyorsunuz. Ha öyle mi? Uğrarız inşallah bir gün çayınızı içmeye. Her zaman. Ha, pazara geldik şimdi. Nasılsınız?
Hayırlı işler, bol kazançlar. Deva Partisi'nden gidiyoruz. Babacan'ın Partisi, hayırlı işler.
Öyle. Nasıl işleriniz?
Kardeşim vallahi piyasalar malum. Kimse memnun değil.
Herkesin öyle. Herkesin.
Bir şeyden yani memnun değil.
Daha iyi olacak inşallah ya.
Ben kırk altı senelik esnafım, böyle bir şey yaşamadım.
İnşallah. Görmedin değil mi? Benim, benim babam da öyle diyor.
Yaşamadım kardeşim. Gerçekten.
Seneye düzelecek, seneye düzelecek inşallah derken
Hiçbir şey düzelmiyor.
Yok böyle, yok yok.
ömrümüz geçiyor anasını.
Geçti.
Ma ma maaşı
Bu mevcut mevcutla düzelmez.
Ya biz onun farkındayız.
alıyoruz. İki gün sonra oraya öde, buraya öde, bankalara dayamış kendimizi.
Eriyip gidiyor hiç.
Borç ödemekten zaten milletin yapacak bir şey kalmamış artık.
Onlara sorarsan Avrupalı geliyormuş, ne güzel.
Yok be kardeşim, yok hiçbir şeye inandığımız yok.
Çok, çok iyiyiz.
Yok yok yani böyle böyle düzelmez. İnşallah bir değişiklikle düzelecek.
İnşallah.
Hoş geldin. İl Başkanı ben Kerem Arda. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Allah bol kazanç versin size de inşallah.
Çok sağ olun.
Merhaba. İyiyim, merhabalar. Ne var ne yok? Gel şöyle ziyaret yapıyorum.
İyi yaptın, iyi yaptın. Tabii dolaş abi ya, dolaşacağım sana.
Sen bunları satıyorsun. Bunları satıyorum. Yani bir değişiklik, bir gençleşme olması gerektiğine inanıyoruz biz de.
Şarttır yani, bu şart.
Yani böyle de bir ihtiyaç da var. Nasıl işleriniz?
Valla şu anlık kötü.
Ha?
Şu anlık kötü gidiyor ama.
Yok, kimse de yok daha.
Evet, kimse yok işte, insanlar yok.
Soruyoruz ama adetten. Gerçi herkesin öyle.
Düzelir inşallah yavaş yavaş bu pandemide.
Ya ablacığım düzelecek elbet, yani iyisi olur.
Bozuldu işler.
Hani insanoğlu bitmez ama yani hayat pahalılığı da var.
Evet.
Sen burada satacaksın, alacaksın, markete gittiğinde bir karşılığı yok.
Evet, karşılığı yok çünkü her şey pahalı.
Hani yoksa zaten ülkeler öyle bakmıyor.
Evet.
Ülkelere haciz gelip Edirne'ye haciz koymuyorlar.
Ya şöyle bir şey.
Fakirleşiyor sadece. Ya bunun fakirleşmenin de sonu yok.
Şöyle bir şey, pandemi çıktı, çıktı ya. Hani pandemi oldu, e, insanlar nasıl oldu? İnsanlar çalışmadı. Bu çalışmama esnasında bu sefer zam geldi.
Tabii.
Tabii.
Yani e, madem insanlar bu kadar düşünüyorsunuz, bu zamlara bir önlem vermeniz gerekiyordu. En azından kimse çalışmıyor ya. Kendine bakabilmek için bu zamların olmaması gerekiyordu.
Tabii.
Ha, bu kadar e, insanlara bu kadar yapılmaz bence.
İnşallah biz de onun için çıktık bu yola. Allah gönlümüze göre versin. Önemli olan Edirne'nin, memleketin iyi olması. Biz nasıl işleriniz iyidir?
Vallahi işlerimiz Allah'a çok şükür.
İyi.
kırk üç senelik esnafım böyle bir rezillik görmedim abi.
Öyle diyorlar orada.
Yani kırk üç senelik esnafım, bak kırk üç senelik bu Edirne pazarındayım. Daha yeni siftah yaptım.
Böyle bir şey yaşamadık, böyle bir şey görmedik.
Allah yardımcınız olsun.
Amin cümlemize ama sonumuz kötü.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Sonumuz kötü. Bir an önce bunu bir an önce, bir an önce,
Böyle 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 giderse böyle giderse öyle. Biz de onun için yola çıktık.
bir an önce sandığın gelmesi lazım başkan.
Bekliyoruz.
Sandığın gelmesi lazım, yoksa başka türlü kurtuluşumuz yok.
Bekliyoruz. Ya demokrasilerde elbet gelecek. Bugün gelmedi, yarın gelecek, yarın gelmedi, öbür gün gelecek.
Gelecek ama ama gelecek ki yandaşlardan bize sıra düşmüyor ki.
İnşallah.
Esnafı bir kere esnafın içine inip de var mı bir görev bir Bak ne dedim? kırk üç senedir bu Edirne'de esnafın bir tek Allah'ın kulu inip de esnafı sormuyor.
Gelemezler.
Ama yandaşlarını besliyorlar.
Ben bu Edirne'nin çocuğuyum. Bu Edirne merkezi.
He. Ben de aşağı yukarı Edirne'de.
Ben ha, ben gezerim burayı. Onlar gelemezler. Tanıdıklarına gidiyorlar, fotoğraf koyuyorlar.
He. Gezmesi lazım. Esnafa çiftçi ağlıyor. Esnaf ağlıyor, köylü ağlıyor. E ne oldu bu? Gülü gülistanlık. Nerede gülü gülistanlık kardeşim? Nereden yaşıyorsun? Varsa yoksa Bay Kemal, Bay Kemal el kaldırıyor. Kardeşim Bay Kemal sen Megri Megri şarkısını kim söyledi? Kim söyledi kardeşim? Megri Megri şarkısını kim söyledi? Şivan Perver'le İbrahim Tatlıses'le Diyarbakır'da kim söyledi? Sen söyledin kardeşim. Böyle yönetim, böyle demokrasi olmaz.
Abi dua edin bize, destek verin.
Vallahi.
İyiyiz vallahi, çok şükür. Böyle bir selam verelim dedik. Biraz ziyaret yapalım. Bir salgın biraz hafifledikten sonra nasıl işleriniz?
Bildiğiniz
Adetten soruyoruz, ne yapalım? Daha iyi olsun inşallah.
İnşallah öyle temenni.
Bir değişiklik de olursa daha iyi de iyi olacak herhalde. Bu mevcutla düzeleceğe benzemiyor. Her geçen gün daha kötü oluyor.
Daha kötüye gidiyor.
Yani en güzelini siz biliyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi bir siyasetin içinde belki bazen hep aynı kaynaklardan besleniyor olabiliriz. O yüzden de böyle çıkıyoruz, millete soruyoruz işte. Başladık, başından beri buraya geldik, soruyoruz arkadaşlarımızla beraber.
Bir tane iyi diyen yoktur zaten.
Denk gelmedi. Denk gelmedi.
Diğer paralarını ödeyelim diye.
Allah yardımcımız olsun hepimizin. Çok sağ olun.
Tamam. Ee, yani e, başka zaman inşallah olur mu? Şu anda e, pazardayım.
Geldik, bir selam verelim dedik be.
Çarşıya girdim.
Ne var ne?
Esnaf yapıyorum.
Abi merhaba.
Tamam hadi görüşürüz.
Nasılsın?
Sağ olun.
Selam vermeye geldik.
Allah razı olsun.
Terliyorsun gezerken öyle mecburen. Ne yapayım, sen terlemiyor musun? He?
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Amin. Amin. Sağ olun.
Terlemeden bir şey olmaz.
Olmuyor.
Tanıdım. Tanımaz olur muyum? Siz de beni tanıdınız. Ben de. Nasıl gidiyor? Ali Babacan'ın Partisi.
Ali Babacan'ın partisi.
İyiyim, teşekkür.
Sever misiniz?
Hayırlı olsun kardeşim, hayırlı olsun.
Sevmem mi hiç? Tam adam.
Değil mi? İyi o zaman.
Tam adam. Ben bu sene ondanım.
Desteğinizi, desteğinizi bekliyoruz.
Evet. İsterim Allah başkan olayım ona bir daha.
Olur, yaparız. Gel partiye yapalım.
Yapamam bu oğlum. Yani istiyorum ama.
Hangi Hangi mahalledesin sen?
He? Ben Karaağaç'ta oturuyorum.
Hangi mahalle? Tamam, Karaağaç'ta olur.
Gelin Karaağaç'a. Vallahi Allah'ıma dua edeyim.
Geleceğiz Karaağaç'a, geleceğiz.
Bu genç olsun, genç.
Tabii.
Bize böylesi lazım.
Sağ olun.
Evet. Yani inan bak. Olur mu ona başkan ama yemin elinde kan Gelir.
Olsun, sen dua et bize.
Dua ediyor.
Dua et. Dua et.
Dua.
Destek ver yeter.
Ya o, Yasin okurum ona. Her şey.
Akşama akşama geldiler diye de söyle evde. Yeter bize arkadaşlarına.
Benim evi, benim beyim emekli devlet demiryollarından e, Karaağaç'ın baş azası.
Tamam.
Muhtar kadar yetkisi var.
Ha öyle mi? Ne güzel.
Söylerim ben ona.
Tamam. Muhtara da selam söyle.
Söylerim.
Eşin de tanır beni o zaman. Kerem Arda dersin. Kerem Arda.
Aa.
Ha. Tanır mı?
Allah seni ben. Erhan abi söylüyordu. Ama sen şeyde
Evet.
Seçim mi geçim mi? Ne, ne bileyim. iki bin yirmi üçte seçim.
Daha iyi olacak inşallah ya. Hadi desteğinizi bekleriz. Sağ ol başkanım. Görüşürüz.
Bozuk bana yirmi liralık iş yaptım sabahtan beri ya.
Sabahtan beri
Sabahtan beri yirmi liralık iş yaptım.
daha iyi olacak inşallah.
İnşallah siz mi?
Ali Babacan'ın partisinden geliyoruz biz. Tanır mısın? Bilir misin onu?
Tanırım, tanırım.
Hı hı. Oradan geliyoruz, bir merhaba diyelim dedik.
Sağ olun.
Başkanımız bu.
Daha iyi olacak inşallah.
Millet buraya kadar oldu yani.
Daha iyi güzel.
Benim mi? Benim borcum yok, ben söyleyebilirim. Ben bu yaştan sonra borç yapacak halim yok benim yani. İdare etmeye çalışıyorum. Tabii ki çok. Hem ne biçim çok. Ne yapmış, yardım mı etmiş, hibe mi yapmış? Kredi verecek, alacak. Bu kadar verdiğim insanlara, ne vermiş insanlara? Ondan sonra iki ay, üç ay sonra parayı diyecek. Yani onları da verdim niyetine gösteriyor yani.
Geldik. Merhaba. Hep her hafta gelelim gelelim dedik. Biraz rahatlasın diye bekledik. Rahatsız etmeyeyim geleceğim Allah'ın izniyle. Nasıl işlerimiz? Allah daha iyi etsin inşallah. Açıldı, toparlanıyor mu biraz?
Toparlanacak inşallah. Yavaş yavaş toparlanmak lazım. Her zaman. Arkasında Mustafa'nın arkasındayız yani.
Rahmetli Erhan amcamın abisi, kardeşi.
Ali abi görüşürüz.
Görüşürüz inşallah.
Arkadaşlar adetten iyi demek iyi olmuş.
Vallahi başkanım doğru söylüyorsunuz yani. Adetten oldu. Ne yapalım, buna şükür.
Biz de öyle bir selam verelim, merhaba diyelim dedik. Halinizi hatırınızı soralım.
İyi olacak inşallah.
Harun Bey. Buyurun Harun Bey.
İyi olacak inşallah.
İyi olacak, iyi olacak. İyi olacak. Bekliyorum. Daha iyi olsun inşallah. Siteye sonunda baştan girdik çıktık. Abi merhaba. İyi Allah'a şükür, sen nasılsın?
Babanlar iyi mi?
İyi çok şükür, babam da iyi. Sağlık saat yerinde. Çalışıyor hala.
Allah utandırmasın.
Hepimiz inşallah. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl işler?
Oradan ben tadına bakmayın.